Medyanın kapatılması diye bir plan, bir görüş yok. Ama sosyal medyanın düzenlenmesi gerektiği konusunda artık bir konsensüs oluştu, bir ittifak oluştu. Neden? Burası <clears throat> gerçek hayatta suç olan sanal hayatta da suçtur ilkesiyle hareket edilmesi gereken bir alandır. <clears throat> Ben gerçek hayatta size hakaret ediyorsam, küfrediyorsam, iftira ediyorsam, kişilik haklarınızı ihlal ediyorsam, mahrem bilgilerinizi ortaya çıkartıyorsam yahut terör propagandası yapıyor isem, bu nasıl gerçek hayatta suçsa sanal dünyada da suç olmak durumundadır. Yani analogda suç olan dijitalde de suçtur. Temel ilke budur. Fakat internet dünyası çok hızlı geliştiği ve regüle edilmesi çok zor bir alan olduğu için bununla ilgili uluslararası bir müktesebat da oluşmuş değil. Farklı ülkelerin bu konuda farklı uygulamaları var. Mesela Almanya örneğine baktığınızda bu konuda en sıkı tedbirleri almaya çalışan, hukuki anlamda çalışma yapan ülkelerden birisi olarak onların geçtiğimiz özellikle 4-5 yıl içerisinde birçok yasa girişimi oldu. Bunların bir kısmını birkaç aşamada uyguladılar. Ve hep bu ilkeden hareket ettiler. Gerçek hayatta suç olan sanal dünyada da suçtur. Peki bunu nasıl regüle edeceksiniz? Nasıl takip edeceksiniz? Birisi sosyal medyayı kötü amaçlarla kullandığında, kişilik haklarını ihlal ettiğinde, suç teşkil eden bir eylemde bulunduğunda ne yapacaksınız? Sizin gidip bu şirketlere, yani platformları yöneten şirketlere başvurmaktan başka şansınız yok. Mahkeme kararı bile çıkartsanız onu uygulayacak olan o şirkettir, o platformdur. Sosyal medya mecralarıdır. Dolayısıyla burada şirketlere büyük bir sorumluluk düşüyor. Hatırlayın, Amerika'da bile işte Facebook'la ilgili birçok konular gündeme geldi. Seçim döneminde bilgileri alıp bunları bir tarafın lehine kullandırttınız mı? Çok ciddi bir suçlama bu, çok ciddi bir iddia bu, değil mi? Başka birçok alanda benzer uygulamalar, benzer davalar açıldı. Bunlarla ilgili büyük cezalar verildi. Neden yapılıyor bu? Çünkü kişi haklarını ihlal eden, suç teşkil eden bir eylem o mecra üzerinden gerçekleştiriliyorsa suçu işleyen kişi kadar tedbir almıyorsa mecranın sahibi de sorumludur. Temel ilke bu. Dolayısıyla bu tasarı tabii ki meclisin uhdesinde çalışılıyor. Cumhurbaşkanımız bir çağrı yaptı bununla ilgili. Hem Cumhurbaşkanı hem de AK Parti'nin genel başkanı olarak tabii kendi grubuna da bir çağrı yaptı. Meclise de bir çağrı yaptı. Gelin bununla ilgili bir düzenleme yapalım. Sosyal mecra, kişilik haklarının ihlal edildiği, terör propagandasının yapıldığı, yalanın, iftiranın kol gezdiği bir yer olmaktan çıksın. İnsanların medeni, erdemli, doğru bilgiye dayanan, iletişim yapabileceği bir mecra olarak kullanılsın.
Muhalif seslerin susturulması gibi bir
Hayır, böyle bir şey değil. Yani gerçek hayatta da muhalif sesler var. Muhalefet çıkıyor, muhalefetini yapıyor. Sanal dünyada da olabilir. Ama bunu yalana başvurmadan, iftiraya başvurmadan, terör propagandası yapmadan gerçekleştirmek esastır. Dolayısıyla burada bu düzenlemenin iki önemli ayağı var. Sosyal medyanın diyeyim iki tane önemli ayağı var. Bir tanesi içeriklerle ilgili konu. Şimdi birisi bir Bir işte yalan, iftira veya benzeri bir şey ortaya attığında içerikle ilgili bir sorun ortaya çıkıyor. Diyelim ki sizin kişisel kişi haklarınıza bir saldırı var. Siz bunun kaldırılmasını istiyorsunuz çünkü herkes görüyor bunu. Siz ne yapıyorsunuz? O şirkete başvuruyorsunuz. Netice almanız ne kadar sürer, alır mısınız, alamaz mısınız? Belirsiz. Mahkemeye gidiyorsunuz. Mahkemeden karar alıyorsunuz. Bu içeriğin kaldırılmasını talep ediyorsunuz. O dahi herhangi bir muhatap olmayınca uygulanması mümkün olmayan bir karar olarak kalıyor. Bununla ilgili mağdur olan yüz binlerce insan var. Bir muhatap bulamıyorlar. Dolayısıyla o şirketlerin mutlaka faaliyet gösterdikleri ülkelerde bir ofis açması, yani bir muhatap olması gerekiyor. Şu ana kadar bu şirketler, bir iki tanesi hariç, ofis açmayı reddettiler Türkiye'de. Bu da bizi meselenin ikinci boyutuna getiriyor. Bu da ticari kısmı. Vergi ödemiyorlar. Bunlar son tahlilde ticari birer kuruluş. Bizim girip kullandığımız sosyal paylaşım mecraları birer ticari kuruluş, para kazanıyorlar. Ama vergi ödemiyorlar. Ya şimdi aynı gerçek dünyada olduğu gibi, yani siz bir malın vergisini kaçırdığınızda nasıl bunun bir müeyyidesi varsa, sanal alemde de kazandığınız paranın vergisini ödemiyorsanız bu bir suçtur. Bundan dolayı da bu şirketler yıllarca, ben kendim bile görüştüm. Bunların birçok kurum başkanlarıyla, heyetleriyle geçtiğimiz yıllarda. Gelin burada ofis açın, temsilcilik açın, verginizi ödeyin. Bu içerikle ilgili konularda da bir muhatap oluşsun. Ve bu sorunları hukuki olarak şeffaf bir şekilde çözmenin yollarını arayalım diye. Ama bugüne kadar bunu reddettiler. Şimdi yeni düzenlemeyle bu iki aya, yani ticari kısmıyla kişi haklarının korunmasını hedefleyen içerik ile ilgili düzenlemeleri ihtiva edecek bir yasa tasarısı hazırlanıyor diye biliyorum. <clears throat> Nihai olarak tabii ki bu meclisin uhdesinde böyle bir düzenlemenin herkesin faydasına olacağını düşünüyorum. Muhalif seslerin susturulması, oradaki renkliliğin ortadan kaldırılması, kişilerin görüşlerini ifade edememesi gibi bir şey söz konusu değil. <clears throat> Orada meşru kurallar çerçevesinde insanlar fikirlerini, görüşlerini özgürce ifade edebilirler. Bunun önünde herhangi bir engel söz konusu değil. Ama dediğim gibi suç teşkil eden, kişilik haklarını ihlal eden, mahremiyeti ortadan kaldıran, terör propagandası yapan, doğrudan suça teşvik eden paylaşımlar, propagandalar yapıldığı zaman bunlara karşı da tedbir alınmasından daha doğal bir şey olamaz. Bir iletişim mecrası olarak elbette göz ardı edemeyeceğimiz bir gerçekliktir sosyal medya. Hepimizin kullandığı, faydalandığı. Ama zannediyorum özellikle son dönemde sosyal medyada çirkinleşen üslup, tarz, dil, paylaşımlar herkesi rahatsız ediyor. Ama şunu da söyleyeyim, bu meseleyi sadece kanun çıkartarak da çözemeyiz. Bir toplumsal bilinçlenmenin de olması gerekiyor.
Yani toplum olarak bizim bu tür suç teşkil eden, yüz kızartıcı, ahlak kurallarına aykırı, kişi haklarını ve mahremiyetini ortadan kaldıran hesaplara, paylaşımlara karşı ortak bir tavır içerisinde olmamız gerekiyor. Kanunlara başvurmadan önce, müeyyideye başvurmadan önce vicdani müeyyidenin devreye girmesi gerekiyor. Herkesin o kişileri, o paylaşımları ayıplaması gerekiyor. Bu mecradan çıkartması gerekiyor. Bu bir kadına dönük saldırı olabilir, bu bir çocuk istismarı olabilir, cinsellikle ilgili bir suç olabilir, başka bir şey olabilir. Mesela bu konuda vicdani kontrol ve düzenlemenin en az kanuni düzenleme kadar önemli olduğunu akıldan çıkarmamamız gerekiyor.
Bundan cesaret alan <clears throat> bazı kişilerin bu mecrayı.
Sosyal medya insanların sahte kimlikler, sahte maskeler arkasından konuşmasına imkan sağlayan bir mecra. Bundan cesaret alan <clears throat> bazı kişilerin bu mecrayı kirlettiğini maalesef gördük, görüyoruz. Belki benim vicdani müeyyide, vicdani kontrol, vicdani düzenleme dediğim şey biraz bununla ilgili. Ne söylüyorsanız dürüstçe, ahlaklı bir şekilde, seviyeli bir şekilde söyleyin. Bir takım sahte kimliklerin, bot hesapların, sahte hesapların arkasına sığınarak değil, kimseniz neyseniz o şekilde çıkıp söyleyeceğiniz sözü söyleyin. Bu cesareti olmayanlar da bu mecrayı kirletmesinler.
Bundan cesaret alan <clears throat> bazı kişilerin bu mecrayı.